Ömür dediğin 3 gündür. Dün geldi geçti, yarın meçhuldür. O halde ömür dediğin bir gündür. O da bugündür. Çünkü hayat, birinin tüm kalbiyle senin yanında olduğunu bildiğinde güzelleşiyor. Gittin mi büyük gideceksin. Ayrılık bile gurur duyacak seninle. Gitmek istiyorsa bırakacaksın gitsin. Aklı seninle olmayanın bedeni yanında olsun ister misin? Bir insana zorla sevdiremezsin kendini. Bana güven diyemezsin. O bunu hissetmiyorsa tek bir söz söyleyebilirsin. Sen bilirsin. Gitmek unutmak değildir. Sen bunu çok iyi biliyorsun. Aklında gözlerin varken sen buna gitmek mi diyorsun? Gülümsemek, daha güzel bir görüntüye kavuşmanın bedava yoludur. Bir deniz anasıdır umut. Ta suların ortasında açılır, kapanır, açılır, kapanır, kapanır ve açılır. Keşke tanışmamıza hiç fırsat olmasaydı ve seni hayatıma şeker misali karıştırmasaydım. Tabaklarda kalan son kırıntılar gibiydi sana olan sevgim. Sen beni hep bıraktın, bense hep arkandan ağladım. Yüz kızartıcı bir suç değildir hırsızlık, çalınan birinin kalbi ise eğer. Öyle içten ki yüreğimin en derinindeki yerin, çıkarı yok, çıkası yok, çıkarasım yok. Bazen rüzgarın saçımı dağıtmasına, yağmurun yüzümü ıslatmasına, birilerinin kalbimi kırmasına izin veririm. Sonra saçımı toplarım, şemsiyemi açarım ve kalbimi kaparım. Hepsi bu. Seni seviyorum demek değil ki marifet. Önemli olan o kelimenin tüm sorumluluklarını alabilmek. Kalıyoruz, kuş olup uçmak isterken ağaç olup kök salıyoruz. Vedalar acıtsa da bazen gitmek gerekir. Ağlayanı güldürebilmek, ağlayanla ağlamaktan daha değerliymiş. Bazen her şeyi unutup sadece sımsıkı sarılmak istersin. Ama bir şey hep engel olur. Nedir o biliyor musun? Gurur.
Sevdiğin kadar sevilirsin. İnkar edip içimizde sakladığımız şeyler gerçekliğini kaybetmiyor. İçin yanarken üşümek, yüreğin kan ağlarken gülmek, özleyip de sevdiğini görememek. İşte aşk bu olsa gerek. Ne yormak istedim seni, ne de yormak kendimi. Çok çalıştım. Gitmeye de kalmaya da. İkisi de aynı acı. İkisi de rezil. Daha önce de gitmiştim. Ama böyle kalarak değil. Kimileri seviyorum der, çünkü ezberlemiştir. Kimileri diyemez, çünkü gerçekten sevmiştir. Yalnızım. Çünkü herhangi biriyle değil, beklediğime değecek kişiyle devam etmeliyim bu yola. Geldiğin kadar değil, göründüğün kadar mutlusun ve sakın unutma. Gittiğin kadar değil, hak ettiğin kadar unutulursun. Hiçbir insan öylesine girmiyor hayatımıza. Kimileri ceza, kimileri bela, kimileri imtihan, kimileri ise armağan. Bilinmedik bir hüzün var içimde, bir gariplik. Anladım ki ya ben fazlayım bu şehirde ya da biri eksik. Galiba yoruldum. Her şey kadar, herkes kadar, sen kadar. Kendimi her kaybettiğimde seni de kaybediyor olmaktan yoruldum. Değişmek zor ama bazen aynı adam olmak daha zor. Hayat öyle yüklenir ki ne kalmak istersin ne gitmek. O durumdayım işte. Acılara bakıp da küsme sevdalara. Gavura kızıp da oruç bozulmaz. Sök at kafandan acabaları. Kemik aynı yerden iki defa kırılmaz. Aşkla önemli olan aynı elleri tutmak değil, bir ömür hiç bırakmamaktır. Seninle olmanın en kötü yanı ne biliyor musun? Seni seviyorum sözcüğü dilimin ucunu ısırırken her konuşmamızda boş yere saatlerce havadan sudan söz etmek. Senden ayrılınca anımsadım dünyanın bu kadar kalabalık olduğunu. Çok sahiplenmeden seveceksin mesela. Hem her an avuçlarından kayıp gidecekmiş gibi. Hem de hep senin kalacakmış gibi. İnsan hapşırdığı gün ölmezmiş.
Can Yücel'e sorarlar. Neden hep babanıza olan sevginizi anlatan şiirler yazıyorsunuz da annenize olan sevginizi anlatan şiirler yazmıyorsunuz? Can Yücel cevap verir. Anneme olan sevgimi anlatacak kadar şair değilim. Sevince çocuk oluyor insan. Üç harf yan yana kaç şekilde gelir bilir misin? Aşk dersin, sen dersin, ben dersin, sen, ben biter, biz dersin. Gün gelir git dersin. Peki dur kelimesinden haberdar değil misin? Dur demeyi bilmez misin? Git demek kolay. Dur diyebilecek kadar yürekli misin? Sen mi kaldın dedim düzeltecek dünyayı. Vurup kapıyı çıktım. Eğer çok konuşmak faydalı olsaydı Allah iki ağız bir kulak verirdi. Onun için çok dinleyip az konuşmak gerek. Gözler ve sözler, ikisi de bir şeyleri gizler. Söz ne kadar inkar etse de gözler her şeyi bir bir söyler. Ben gidiyorum dediğimde gitme diyen birini değil, ben de geliyorum, yalnız gidemezsin diyen birini istiyorum. Kendi elinle kazdığın kuyuya aşk ufacık bir taş atmaktır. Gürültüsü büyüyünce sessizliğin marifet yosunlar gibi susmaktır. Utanılacak bir şey değildir ağlamak. Yürekten süzülüp geliyorsa gözyaşı eğer. Birini seveceksen onu her şeyinle sevme. Çünkü bittiğinde onu unutamamana değil, unutamayacak kadar çok sevdiğine yanarsın. Seninle olmanın en güzel yanı ne biliyor musun? Elin elime değmeden avuçlarımı terleten sıcaklığını ta içimde hissetmek. Haykıracaksın ama isyan etmeyeceksin. Ağlayacaksın ama belli etmeyeceksin. Onsuz kalacaksın belki ama asla vazgeçmeyeceksin. Sana ihtiyacım var, gel diyebilmekmiş güçlü olmak. Sana git dediğimde anladım. Biri sana git dediğinde kalmak istiyorum diyebilmekmiş sevmek. Git dediklerinde gittiğimde anladım.
Ne kadar zordur aslında sevip de seviyorum diyememek, görüp görmemezlikten gelmek, yaşadığını bilip de benim için öldü demek. Unutma, onu artık unuttum demek bir kez daha hatırlamaktır aslında. Toprak gibi olmalısın. Ezildikçe sertleşmelisin. Seni ezenler sana muhtaç kalmalı, hayatı sende bulmalı.